Evet, Journeyman 6. bölümde bugün yayındayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam. Evet, şimdi Semih'i niye oynatmıyor ya? Semih'i kanada koyalım. Simone, Aymar yedek. Tamam, en azından yedeğimiz var. Şöyle mi yapsak? Şu adam yorgun. Aymar'ı buraya koyalım. Tamam, böyle oynayalım. Hadi galibiyet için başarabilirsiniz. Yapma, yapma. Oh. O sakat olan kim ya? Biçya bu. Abi maç yeni başladı ya. Hadi oğlum. <clears throat> Penaltı. Penaltı. Çok iyi. Kim vuruyor? Aymar mı? Hadi Aymar. Hadi oğlum. Çok iyi be.
Bir sonraki maç Real Sociedad. O maç sıkıntı. Şu maçı en azından galibiyetle kapatayım da. Gir araya, çok iyi. Hadi Darviç. Abi nasıl bir şut o ya? Aymar <clears throat> yorgun. Lucas Roman'ı alalım. Şöyle yer değiştirelim. Hayır ya. Uzaklaştır. Çok iyi. Evet. Bir penaltı daha. Ver hocam. Çok iyi. Ama Aymar yok. Kim vuruyor? Barço. Çok güzel. 2. İlk golü bu sezonki. Vur oğlum. Ah be oğlum be. Tamam. Şimdi yorgunları çıkarabilirim. Haydi. <clears throat> Simülasyonu bitirdiği noktaya bak ya.
Ulan ağzına sıçayım. Geçse ne güzel bir pastı. <clears throat> Yemeyin oğlum, yemeyin. Güzel. Koş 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 koş. Yersin. Hadi. Ulan Mokoko, senden hiçbir verim alamadık bu sene var ya. Sıçtın ağzımıza. Şimdi de gol yersek. Oh. Oh. Hadi Semih. Semih. Ya abi öyle mi vurulur? Gözünü seveyim ya. Katıl. Ekle. O Sociedad, Real Madrid. Allah bilir sonra bir de Barcelona'dır. Fikstür. Geçen öyleydi ilk yarı. Ama Barcelona maçı ertelendi falan dedi. Aynen. Ertelenmiş. Şuradan bir bakalım. Premier Lig var mı? Yok. Ah be Brighton. Vallahi olsan ne iyi olurdu var ya.
Evet. Maç geldi. Şimdi otomatik diyelim. Darwich, Mastantuono, Simone, Semih'i almadı. Semih'i al abi şuraya. Darwich, Mastantuono, tamam. Barço. Hop. Sen ne kadar? Tamam. Simone'yi kim izliyor? He, bonservisi elinde diyor. Siktir almayacağım. Bu sezonu çıkarsın bana yeter. Hadi be oğlum be. Şu maçı alın be. Hadi şu maçı alalım be. Çok iyi. Aha, kendi kalesine. Güzel. Semih. Yürü oğlum. Ulan Semih. Ulan Semih. Kaptırdığın topa bak ya. Oh. Gir araya. Çok iyi. Sizin attığınız paslar var ya, beni benden alıyor ya. Beni benden alıyor. Vallahi böyle geri zekalıcı olmaz. Her maç aynı ya. Pas yapamıyoruz abi yani. Hep hatalı pastan gol yiyoruz ya. Hadi bastır. Al.
Evet, Simone de daha golü yok. Bu maçta bir cacık yapamazsa Semih'i tekrar forvete çekip kadroyu eski haline çevireceğim. Yani ama adamın profili de aşırı iyi ya. Yani o profille nasıl böyle anlamıyorum. Gerçi Olimpik Marsilya'da da oynayamıyordu yani. Abi yani böyle bir şey olamaz ya. Penaltı yok. Yok abi. Takımda bir ipnelik var yani. Lan nasıl bir kafa vuruşu o be. Kendinize gelin lan. Berbatsınız. Abi bak. Hadi çıkın çıkın çıkın, ver hemen şuraya ya. Ne bekliyorsun ya? Hadi oğlum Semih. Çok iyisin be. İşte bu. Darwich. Bir tane daha haydi. Hadi başarabilirsiniz. Yemeyin amına koyayım sakın ya. Abi giriyoruz araya yine adamlar. Hadi lan.
Ulan ne çıkacak bu ataktan çok merak ediyorum. Aha yedik. Kay. Vurdurma. Uuu direkt. Abi Simone bok gibi oynuyor. 6.4'le oynuyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya Aymar'ı alıyoruz. Mastantuono nasıl oynuyor? O da kötü. Lucas Roman'ı alıyoruz. Haydi. Bir şeyler yapacağız hadi. Yapma oğlum. Yapma penaltı. Yok dışarıda be. Hoca. Kimsin lan? Dışarıda dışarıda. Ay ağzına sıçayım ya. Oğlum Flekken be. Kurtarırsın. Daha önce 2 tane kurtardım bir maçta. Yok. Olmuyor. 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 Bastır onu oğlum. Hadi kap kap. Hadi Semih. Abi vurma ya. Nereden şut çekiyorsun ya? Sağ beke bak abi. 5-9'da oynuyor ya. Hı. Hadi lan. Beraberlik de olur be. Hadi. Güzel. Güzel. Çok. Ah Semih ayağına sıçayım senin. Amına koyayım. Gitti adamın üstüne vurdu. Sahura kadar değil ya. Biraz daha devam ederim ama. Şöyle birkaç maç daha yapayım. Abi öyle bir şey ki ya. Adamlar direkt ardımda ya. Şimdi de Real Madrid abi.
Simone sana bay bay. Sen elendin. Şimdi Real Madrid, temkinli çıkalım abi. Rakip. Gel abi şuradan şuraya kadar zayıf ayak. Her zaman, her zaman. Forvetlere sert girmeyin. Adamların forvetler Vinicius, Mbappe abi ya. Biz bunları nasıl durduracağız? Hadi bakalım beraberlik. İlk maçta da 0-0'dı. Bir tane kornerden attılar, öyle bitti. Tabii o bizim sahamızdaydı. Oo. Evet, bu maç bir beklentimiz yoktu da bari beraberlik olsaydı. Bak 1-0 yapıyorlar, böyle bitiriyor adamlar. Helal olsun. Biz öne geçtim mi bitiremiyoruz maçı.
Nasıl bir salaklık yapacaklar acaba? Tam olarak beklediğim buydu işte. Hop 2. Takım bok gibi oynuyor. Bok. Hop Mbappe. Adamlar şiir gibi gol attı. Çok güzel paslaştılar. Kaçıncıyız abi? Adamların 2 maçı eksik. Sıkıntı. Neyse, bugünlük yayını burada noktalayalım. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. İyi geceler.